Dün İstanbul'daki yangına dair en net görüntü belki de ekrana geliyor şu sıralarda. Beşiktaş'ta o gece kulübünde çıkan yangında yirmi dokuz işçi hayatını kaybetmişti. O yangının çıkış noktası, hatta şöyle geçeyim daha net bir şekilde görülecek. İşte arkadaşlarımız kırmızıyla çevirmiş, kırmızı bir daireyle. Bir, orada kaynak yapılırken bir sızıntı meydana geliyor ve akabinde de bir anda alevler yükselmeye başlıyor. Beşiktaş'taki gece kulübünde meydana gelen yangının çıkış anı aslında bu şekilde oluşmuş değerli izleyenler. Bakın sonrasında başka bir noktada o yangının, alevlerin ortaya çıkmasıyla birlikte diğer işçiler de harekete geçiyorlar, kaçmaya çalışıyorlar. Çok çarpıcı anlardan bir tanesi. Fakat tabii burada göremiyoruz neresi çıkış kapısı, nasıl bir durum var. Hemen bir anda söndürmeye çalışıyorlar. Fakat tabii ki o kovayla attıkları su yeterli olmuyor. Çünkü kaynak nedeniyle çıkan yangın, bakın İlkan yine ekranda, bir anda kaynaktan bir patlama çıkıyor. Ve o patlamanın hemen akabinde de bir anda alevler yükseliyor. Çünkü etraf birçok yalıtım malzemesiyle kapatılmış durumda. Onun ciddi bir etkisinin olduğu ifade ediliyor. Belki de bir kimyasalla da tepkimeye girmiş olma ihtimali söz konusu. Yangının çıkış anına dair en net görüntüyü ekrana taşımış olduk. Böylelikle değerli izleyenler, hemen çıkışında da, yangının çıkışının hemen ardından da bakın orada bulunan işçiler bir panik halinde etrafa kaçışmaya başlıyorlar. Bir tanesi kovayla yangına su taşımaya çalışıyor fakat onu söndürebilmek mümkün değil. Ondan sonra neler yaşanıyor? Çıkış noktasına gidebiliyorlar mı? Nasıl bir durum ortaya çıkıyor? Tabii bunlar da araştırılacak ama yangının çıkış anına dair en net görüntü de ortaya çıkmış oldu. Önemli gelişmelerden bir tanesi, çünkü farklı birçok iddiada söz konusuydu. Şimdi bu olayın devamına bakalım. Başka görüntüler de var. Ekiplerin müdahalesinden çekilen görüntüler söz konusu. Dar koridordan itfaiye ekiplerinin bile zor geçtiği, artık oraya ölüm kulübü deniyor. O ölüm kulübünün son haline bakacağız. Yangının çıkışını gördük. Bir de o yangın bittikten sonra, söndürüldükten sonra itfaiye ekipleri o içeriği çektiler. İçeride yaşanan dehşet anları çok net şekilde ortaya çıktı.
yirmi dokuz kişiye mezar olan o gece kulübü. İşte burası yirmi dokuz kişinin dehşet içinde son anlarını geçirdiği o ölüm kulübü. Görüntüler gece kulübünün içinden, yangına müdahalenin ardından soğutma çalışmalarından.
Burası yirmi dokuz kişinin saatler önce ölümü beklediği yer. Acil çıkışı olmayan tek kapılı gece kulübü. İstanbul İtfaiyesi o gece kulübüne böyle girdi.
Ha, şu an görebiliyor musun Deniz burayı? Şu alanı görebiliyor
Ekipler bu dar koridordan geçti. Can veren işçiler işte buraya ulaşmaya çalıştı ama olmadı. Görüntülerde itfaiye ekiplerinin su sıktığı yerde gece kulübünün asma katı, hemen alt katı ise bir zamanlar yüzlerce insanın dans ettiği pist ve ana salon.
musun Deniz burayı? Şu alanı görebiliyor musun komple? Şöyle şu komple.
Yangının çıkmasıyla içeride bulunanlar hem alevlerin büyümesi hem de çökmeler nedeniyle girişe ulaşmaya çalıştı ancak yapamadı. Yangın nedeniyle alevler yükseldikçe ve duman arttıkça can kayıpları arttı. Bu görüntülerde aslında tablonun ne kadar ağır olduğunu en iyi yansıtan anlardan. Görüntülerde ölüm kulübünün plastik ve elektronik aksamları da tamamıyla yanmış ve küle dönmüş durumda.
Beşiktaş'taki yangın faciasında yirmi dokuz kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenlerin cenazeleri otopsi işlemlerinin sonrasında ailelerine teslim edildi. Son yolculuğuna uğurlanan işçilerin cenaze töreninde aileleri ayakta durmakta güçlük çekti.
Acıları tarifsizdi, feryatları yürekleri dağladı. İhtimaller zincirine kurban giden işçiler son yolculuklarına böyle uğurlandı. Geride ise acılı aileler kaldı.
Yangın faciasında hayatını kaybeden yirmi dokuz kişiden yirmisinin cenazesi Adli Tıp Kurumu'na getirilmişti. Şimdi on kişinin otopsi işlemleri devam ediyor.
Beşiktaş'ta on altı katlı binanın altındaki tadilat yapılan eğlence merkezinde çıkan yangında yaşamını yitirenlerin cenazeleri Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Otopsi işlemleri tamamlanan cenazeler yakınlarına teslim edildi.
Adli Tıp Kurumu'na otopsi için getirilen işçilerin cenazeleri ailelerine teslim edildi ancak ikisi yabancı uyruklu üç kişinin daha otopsi işlemleri devam ediyor.
Yangın faciasında hayatını kaybeden D J Gökay Tevlek'in cenazesi otopsi işlemlerinin ardından babası Yüksel Tevlek'e teslim edildi.
Kaç yaşındaydı efendim oğlunuz?
kırk yedi yaşında.
Ne yapıyordu orada?
D J'lik yapıyordu.
Yok yani dün ne yapıyordu orada?
Orada çalışma vardı. O da işte on, onların gözetiminde yapılıyordu yani.
Peki efendim boğularak mı vefat etmiş? Nasıl vefat etmiş? Otopsi ne diyor?
Vallahi doktorun söylediğine göre geldiğinde bir fenaydı. O kadar mücadele etti, kurtaramadı.
Tevlek'in cenaze namazı ikindi namazına müteakip Çayırbaşı Camii'nde kılındı. Törende yakınları, onu sevenler ayakta durmakta güçlük çekti.
Yangın faciasında hayatını kaybeden kırk yedi yaşındaki D J Gökay Tevlek ailesi ve sevenleri tarafından son yolculuğuna uğurlanıyor.
Alevlerden ve yoğun dumandan kaçamayan bir diğer işçi de Şivan Dolu'ydu. Dolu Sarıyer'de son yolculuğuna uğurlandı. Dolu'nun cenazesi Adli Tıp Kurumu'ndan alındıktan sonra Sarıyer'deki İmam Hüseyin Cemevi'ne getirildi. Buradaki törenin ardından Kilyos Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ahşap ustası Ramazan Alpan'ın cenazesi de Sarıyer'den uğurlandı. Son yolculuğunda evinin önünden helallik alındı.
Adaletin yerini bulmasını istiyorum. Olayın örtbas edilmesini istemiyorum. Lütfen adalet yerini bulsun. Kim suçluysa cezasını çeksin lütfen.
Alpan'ın cenazesi Kastamonu Şenpazar'a gönderildi. Üç çocuk babası Emrah Demiroğlu için Tuzla Orta Mahalle Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenazeye Emrah Demiroğlu'nun ailesi, akrabaları ve yakınları katıldı. Demiroğlu'nun acılı eşi ve annesi fenalık geçirirken gözyaşlarına boğulan babası ise ayakta durmakta güçlük çekti. Öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Demiroğlu Orhanlı Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Yaklaşık bir eğlence yerinde otuz kırk metrekare veya elli metrekarelik yerde otuz veya otuz beş bir eleman çalıştırılırsa sonuç bu olur.
Yangında hayatını kaybeden Binali Çayır ve Ahmet Sever için Pendik'te cenaze töreni düzenlendi. Gece kulübünde barmen olarak çalıştığı öğrenilen Çayır'ın cenazesi düzenlenen törenin ardından defnedilmek üzere memleketi Erzincan'a gönderildi. Yangında hayatını kaybeden Ahmet Sever için de Pendik Sülüntepe Erenler Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendi. Sever'in cenazesi burada kılınan namazın ardından Pendik Şeyhli Mezarlığı'nda toprağa verildi.
yirmi dokuz kişinin yaşamını yitirdiği gece kulübünün bulunduğu on altı katlı binanın yöneticisi konuştu. Kulübün eskiden ki yaklaşık altmış yıl evvel bir sinema salonu olduğunu, gürültü nedeniyle defalarca şikayette bulunduklarını dile getirdi.
yirmi dokuz işçinin can verdiği gece kulübünün bulunduğu binanın yöneticisi konuştu.
Apartman yönetimi olarak hepimiz şey istedik yani istemedik. Gerekli başvuruları bulduk ama yapıldı yani.
Kesilmiş kolon iddiasına yanıt verdi.
Kesilmiş kolon diyorlar ama biz geldiğimizden beri herhangi bir, yani ben uzun yıllardır buradayım, kolon kesimi yok çünkü sinema salonu olarak yapıldı.
Beşiktaş Gayrettepe'de tadilat sırasında gece kulübünde çıkan yangında yirmi dokuz işçi hayatını kaybetti. Gece kulübünün bulunduğu on altı katlı bina ise hasar aldı.
Binanın yöneticisi Şule Şakat basın mensuplarına konuştu. Bina içerisinde gece kulübü bulunması nedeniyle şikayetçi olduklarını ifade etti.
Apartmanla ayrı ruhsatlandırılmış bir alan. Apartmanın herhangi bir şekilde onunla ilgili yaptırımı yok. Yapıldığı günden beri. Burası sinema salonu diye yapılmış bir yer. Biz sahiplerinle sıklıkla görüştük. Şey zamanında da her türlü başvuruda bulunduk. Gürültü için şikayet ettik. Şunun için ettik ama hiçbir çözüm alamadık.
Şakat neden şikayetçi olduklarını da açıkladı.
Bizim ilk başından beri e, sesin fazla olması ve gece kulübü olarak binamızda böyle bir şey iste, aynı yerden girip çıkıyoruz çünkü. Onun için istememiştik.
İftar açmak için bütün işçilerin geldiğini söyledi.
İftar için davet etmişler. Tadilat vardı. Herkes gelsin salı günü işte iftar yaparız hem de ortalığı toparlarız diye bütün işçilerin davet edildiğini dün biliyoruz.